Yeni bir polinom sorumuz var. Sorumuz şöyle. Baş katsayısı iki olan ikinci dereceden bir polinom var. P bir eksi P sıfır beş ise P iki eksi P bir kaçtır diyor. Hemen ne yapıyoruz? Polinomu kuruyoruz. Bakın Px eşittir diyorum. iki x kare artı bx olsun. Burada da ne olsun? C olsun. Geldim böyle yazdım. Hemen ne yapıyorum? P bir eksi P sıfırın karşılığı kaç? P bir eksi P sıfırın karşılığı beşmiş. Arkadaşlar x yerine bir yazarsam iki artı b artı c'ye ulaşırım. Eksi x yerine sıfır yazarsam sadece c gelir buradan. C'ler birbirini götürür. iki artı b beş yapar. B nedir? B üçtür. Tekrar B'yi yerine yazarsam Px aslında iki x kare artı üç x artı c'ymiş. Bana sorduğu soru P iki eksi P bir. Benim burada C harfiyle işim yok. C harfi her türlü gidecek. Bak x yerine geliyorum, ne yapıyorum? iki yazıyorum. iki yazarsam buradan sekiz gelir. Artı altı gelir, artı C gelir. Tamam. Daha sonra ne yaptım? Bak x yerine bir yazıyorum. X yerine bir yazarsam iki artı üç artı C gelir. C'ler birbirini götürür. Buradan on dört gelir. Buradan da beş gelir. on dörtten beş çıkartırsak dokuz sonucuna ulaşırız. Cevap Bursa'dır. Böyle çıkmış soru var.